Açalım robotu, durun alayım. Bakın bu robotu marketten aldım. Sesli konuşuyor bu. Şimdi bakın. Açayım şunu, durun. Ama yırtmadan açın. Çünkü geri gönderebilirsiniz. Aldık. Bakın şöyle bir robot. Bakın sonra kutusu şöyle. Durun neredendi? Tamam arkadaşlar, durun. Kumandasını alayım. Çalıştırayım. He, tamam. Arkadaşlar bakın. Ay düştü, durun. Bakın. Şimdi şunu çalıştırdım, nasıl gidiyor?
Şimdi ileri gidelim.
Bakın gördünüz mü? Sonra dans edebilir arkadaşlar. Bu robot dans eder. Bakın. Şu yuvarlak düğmeye basın. Şununla geri, şuna sağ, şuna da sola, şu düz gider.
Şimdi de birlikte dans edelim.
Bakın. Şöyle. Kumandası şöyle. Şurada kırmızı ışık yanıyor. Bakın. Kapatayım. Şurada kırmızı bir düğme var. Oradan kapanıyor. Kapattım, bakın şöyle bir robot. Bunun eli de var, konuşuyor. Şimdi koyalım. Arkadaşlar bunda yorum yapacaksanız çok güzel bir robottur bu. Anladınız mı? Şimdi göster.